Modül bir nokta beş milimetre, adım dört nokta yetmiş bir, diş kalınlığı iki nokta otuz beş olan bir kremayer dişi tasarlayacağız. Diş kalınlığı iki nokta otuz beş milimetre. Biraz yaklaştıralım. Akıllı ölçülendirme, pardon, eğimli çizgi seçtim. Şu noktayı seçtim. Çakışık yaptım. Daha sonra arkadaşlar buraya bir çizgi çizdim. Altta da bir tane line çizgisi çizdim. Bizim modülümüzün değeri bir nokta beş milimetre. Tekrar Solid'e girdim arkadaşlar. Ölçülendirmede şu iki çizgi arası bir nokta beş milimetre olması lazım modül değeri kadar. Daha sonra arkalı ölçülendirmeyle arkadaşlar şuradaki açı yetmiş beş yetmiş beş milimetre olacak. Bizim diş yüksekliğimiz H kaçtır? üç nokta yirmi dört. Sonra arkadaşlar bunun tam ortasına bir tane referans çizgisi çizdim. Objeleri aynala dedim. Bu nesneyi bunun bunu merkezleyerek aynala dedim. Fazlalıkları trimledim şöyle. Biraz daha yaklaştırayım. Onayladım. Unsurlardan çizimden dairesel çoğaltmaya girdim. Bu nesneleri adım kaçmış arkadaşlar bizde? dört nokta yetmiş bir. Adım değerini buradan dört nokta yetmiş bir olarak girdim. Kaç tane diş istiyorsak çoğaltıp katılayacağız. Silelim fazlalığı. Line komutuna girdim arkadaşlar.
Unsurlardan bir parıltı verdim ve kramayer dişli oluşturdum. Modül bir shop, adım dört nokta yetmiş bir, diş kalınlığı iki nokta otuz beş, diş yüksekliği H dediğimiz üç nokta yirmi dört milimetre olacak şekilde SolidWorks'te katı sanal nesne olarak kramayer dişi tasarladım.